Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, merhabalar. Bugün sizlerle Warren Buffett yöntemine göre ucuz kalmış olduğunu düşündüğüm sektör üzerinden gideceğimiz iki tane şirketten bahsedeceğim. Bu şirketler neden Buffett yöntemine göre ucuz sektör olaraktan, ayrıca ben kızıma yeni bir seriye başlıyoruz, bir portföy oluşturuyorum, onu gelecekte emekli edecek, onun ihtiyaçlarını karşılayabilecek. Şimdiden ona yatırım yapmanın, hani biz nasıl çocuğumuza altın alıyoruz, biriktiriyoruz, döviz alıyoruz ya. Bunun sonucunda ben ona şirketlere ortak edeceğim. Yarın öbür gün gidecek bu şirketlerden e, kar paylarından pay alacak şeklinde bir düşüncem var. Şimdi bu düşünceye bakarken Buffett yöntemini de dahil ederekten bakın bir şirketleri inceleyelim. Şimdi burada Doğaç Otomotiv ile Ford'u inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun iki tane sebebi var. Şimdi Türk Traktör, Tofaş bunlar da çok güzel. Otokar da keza öyle. Ancak Doğaç'ı holdinglerle de inceleyebiliriz ama Doğaç şimdi birazcık daha farklı. Bu sektör olarak baktığımız zaman şimdi rakip analizi kısmında burayı göreceğiz. Şimdi neden ucuz onu da söyleyeceğiz. Şimdi şey, sektörü incelediğimiz zaman Warren Buffett bize diyor ki arkadaşlar bir şirketin satışları seksen iki milyar, piyasa değerinin on katı ve üzerindeyse ucuzdur, yirmi katı ve üzerindeyse kelepirdir. Şimdi bu sektöre baktığımız zaman bizim için Doğanş arkadaşlar bakın şimdi her yönden incelemek lazım. Hani benim beğendiğim hisselerden bir tanesi. Baktığımız zaman arkadaşlar şimdi Ford'da da var aynı durum. Tofaş'ta mesela altmış sekiz milyarlık bir satışları var arkadaşlar. Tofaş'ın piyasa değeri yüz on beş milyar. Yani e, yarı yarıya. Biz ne istiyoruz? Satışları zaten piyasa değerinin üstünde olsun. Bir de Ford'u inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın Ford da çok yakın çünkü. Bu yönden güzel. Otokar'da mesela elli dört milyarlık satışa karşılık on iki milyarlık satışları var. elli dört milyar piyasa değerine karşılık. Şimdi biz burada Doğaç çok güzel. Neden güzel onu da söyleyeceğiz. Detaylandıracağız. Bu iki hisseyi Doğaç ve Ford'u. Ford'u arkadaşlar sekiz yüz, bin yüz liralar olacak yani ben size öyle söyleyeyim. Yani yüzde elli karı var yani. O Ford için detaylı analizlerim de var. Hani altı yüzlerde falan biz aldık hatta dokuz yüzlerde, hatta bin yüz bekliyordum gelmedi, tekrar düştü falan. Yine bin yüz bekliyorum, gelecektir de zaten, o şekilde söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Doğaç'ta bakın burada şurayı hemen bir görebiliriz. Satışlar artmış. Favök de aynı orantıda artmış. Çeyreklik net kar da artmış. Ha, güzel. Ayrıyeten öz kaynakları yüzde otuz beş artmış. Bu da güzel. Satışların oranla esas faaliyet karı daha fazla artmış. Yani esas faaliyet karı bizim için gerçekten önemli.
Yatırım olur, faiz olur. Hani bunlardan ziyade biz esas faaliyet karından gelmesini istiyoruz paranın. Tamam, devam edelim. Aktifler eksi pasifler bizim öz kaynaklarımız veriyordu. Aktifler dönem ve duran varlıklar, pasifler finansal ve net borçtu. Yani kırk beş kırk altı milyarlık aktifimiz var arkadaşlar. Finansal borçlar kırk milyar. Burada net borçta alacaklı pozisyonunda kırk milyar artı ikiden kırk iki milyar. E şirketin piyasa değeri elli dört milyar. Yani affedersiniz elli üç milyar. Yani on bir milyarlık bir ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Bunu da zaten bir senede amorti ediyor. Yani şu anki piyasa değeri gerçekten Doğaç'ta ucuz. Piyasa değeri ucuz olan şirket anında böyle bulunuyor diyebiliriz. Peki bizim beğendiğimiz nokta neydi? Burayı yirmi beş olarak al, yani kırk iki aslında da yirmi beş de alabilirsiniz. kırk ikiye net dönem karı on beş diyelim. Bu arada bu çeyreklik. Şirketin geldiğimiz zaman burada iştiraklerini de görüyoruz. Ama ayrıyetten şurayı da söyleyeyim. iki yüz yirmi milyonluk toplam ödenmiş sermayesi var. Bakın ne kadar düşük görüyorsunuz değil mi? iki yüz yirmi milyon. Şimdi net dönem karı böyle ödenmiş sermaye zaten yedi katı desem bir nokta yetmiş katı arkadaşlar. Net dönem karı böyle ödenmiş sermayesi yetmiş katı, öz kaynaklar böyle ödenmiş sermayesi e, kaç katı oluyor? Siz söyleyin <laughs> bakayım, daha da yüksek. E, iki yüz on katı. Yani böyle baktığınız zaman şirketlere gerçekten ucuz olduğunu görüyorsunuz. Peki devam edelim. Ayrıca bakın şirketimiz ne diyor? Temettü veren bu sene iki sefer verdi. Hatta üç sefer verdi iki bin yirmi üç yılında. Bakın yüzde iki nokta on dört, yüzde üç nokta altı, yüzde altı nokta seksen üç verdi. Gerçekten çok güzel oranlar. Yani şimdi siz daha ne istiyorsunuz böyle bir şirketten? Her sene de temettü veriyor mu? Evet veriyor. Yani şirket katılım endeksine de uygun uygun. Tamam, ödenmiş sermayesi de düşük. Peki sizin için görmesi kolay olsun diyerekten biz ne diyorduk? Şu an döviz de birazcık e, bizi sıkıştıran konulardan biri. Ne diyorduk arkadaşlar? Halka açıklık oranımız ne olsun? yüzde ellinin altında olsun. yüzde otuz dört buçuk. Bu da güzel. Buradan da kapattık işi. Peki burada mali tablolar kısmında bizim bakmamız gereken bir konu daha var. Dipnot kısmı. Burada yurt içi ve yurt dışı satışlar var. Ayrıca burada bunu göstermemiş arkadaşlar. Bizim için net yabancı para pozisyonu. Dövizde zaten oynaklık olacağı için bakın burada ufak bir eksiye geç, hatta büyük bir eksiye geçmiş. Ondan sonra neredeyse buradaki döviz pozisyonunu elinde tuttuğu döviz pozisyonunu arttırmış arkadaşlar. Yani Doğuş grubu da Doğaç gerçekten döviz pozisyonu açısından da güzel mi güzel. Yani şimdi biz bu şirkete yatırım yapabilir miyiz? Bakın şu anda ucuz olduğunu, sektörel olarak ucuz olduğunu biliyoruz değil mi? Artık demek ki Doğuş'un bakın hisse fiyatıyla hiç alakamız yok. Hisse fiyatıyla alakamız olmadığı için ne yapıyoruz?
Geliyoruz buradan. Bizim alım yerlerimiz neresi diyerekten bakıyoruz. Mesela endeks bir düzeltmeye gitti mi? Gitti. Hemen iki yüz kırk bir lira yirmi kuruşta bir neyimiz var arkadaşlar. Des, e, hatta şu şekilde de alabilir miyiz? Şurayı alsak daha hoş olacak. Evet. iki yüz kırk bir buçuk lirada bir destek seviyemiz var arkadaşlar. Burası kırılırsa tekrardan düşeceği yerler nereler? Bakalım şöyle bir. Şöyle bakacak olursak iki yüz otuz üç lirayla iki yüz yirmi dört lira arasında bir neyimiz var? Tekrardan bir alım yerimiz var. Yani şu an için alıma gerçekten o kadar hala düşük seviyelerde olduğunu düşündüğümüz şirketlerden bir tanesi. Ha olur da iki yüz liralara falan gelirse zaten bedava olacaktır. Buralarda da yani e, kaç diyeyim, çok çok uyguna denk gelecektir arkadaşlar. Bu bir düzeltmedir. Bu düzeltmeden sonra biz neyi bekleriz? Bakın kanal hareketi burada. Şuradan bir tepki geldi. Buradan tekrar üstel yönlü hareketi oldu. Şimdi baktığımız zaman şu şekilde bir düşen kanaldan bahsediyoruz. Bu sıkışmada bu şekilde devam edecektir. Umarım buradan tekrardan kanal dibinde zaten şirketin piyasa değeri bizim için kuvvetli olduğundan biz neyi bekleriz arkadaşlar? Şirketin üstel yönlü hareket yapmasını bekleriz. Zaten hedef fiyatı olarak Fibonacci seviyeleri dört yüz lira seviyelerini veriyor arkadaşlar. Bu dört yüz liraları bir görecektir diye tahmin ediyorum. Hatta üstü olur da altı olmaz muhtemelen. Şimdi Doğuş e, Otomotiv gerçekten bizim avantajlı hisselerin, yani benim beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Devam edelim. Şirket inceliyoruz bakın. Bu özellikle bilanço döneminde bu şirketler daha da çok artacak şirket incelemelerimiz. O yüzden takipte kalmanızı da tavsiye ederim. Peki yani daha tekniğine bakmaya gerek var mı? Onu da söyleyeyim ben size. Yani şu anda en fazla işte düşse düşse şuralara iki yüz otuz liralara falan düşecek. Buraları da hani artık alabiliriz. Yani şirket fiyatı bizi ilgilendirmiyor. yüzde üç, yüzde beşlik düşüşler, yükselişler ilgilendirmiyor. Çünkü biz bunu uzun vadeli bir şirket olarak alacağımız için, temettü de ödeyen bir şirket olarak alacağımız için şirkette biz neye bakacağız? Finansalları bizi ilgilendiriyor. Şimdi finansallar kötü gelmediği sürece şirkette bir problem olmayacak. Bunun alımlarını da arkadaşlar en kısa zamanda yapacağım. Böyle bir hesap açmayı planlıyorum aslında tekrardan. Ee, o hesap üzerinden bir işlem yapmayı düşünüyorum. Onun için bunu sizlerle e, hep birlikte göreceğiz inşallah. Peki e, Doğuş grubu bu şekilde. Şimdi buraya sektörel olarak baktığımızda aslında Doğuş'u biraz holdingle karıştırabiliyoruz dedim ya. Buraya geldiğimiz zaman otomotiv sektöründe zaten bir daralma var arkadaşlar. Kredilerden dolayı, bilmem nelerden dolayı. Şimdi Ford'u daha öncesinde dediğim gibi altı yüz liralardan sekiz yüz, sekiz yüz küsürlere kadar takip ettik. bin yüz lira beklentim vardı. Gelmedi, geri gitti.
Bir testere piyasası yaptı. Orası kırıldıktan sonra kötü oldu. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman Ford'da neyi göreceğiz biz? iki yüz yirmi beş milyarlık bir satışları var. Buraya geldiğimiz zaman Ford'un iki yüz seksen milyarlık bir piyasa değeri var. Hani katı değil bilmem ne değil ama Ford uzun vadeli bir otomotiv sektörü hissemizde olması gerekiyor. Peki temettü ödüyor mu Ford? Bizim için tabii temettü kısmı da önemliydi. Evet, çok güzel ödüyor arkadaşlar. Bakın yüzde üç elli bir ve yüzde iki otuz iki dağıtma oranıyla çok ilgilenmem. Temettünün verimiyle ilgilenirim arkadaşlar. Benim için önemli olanlardan biri budur. Özet rapor kısmına geldiğimiz zaman satışlarıyla esas faaliyet karı arasında arkadaşlar on katlık bir fark var. Bu bizim için hoş değil ama esas faaliyet karının yükselmesi daha güzel. Peki bizim aktif ve pasiflerimiz vardı. Bunlar bize öz kaynaklarımızı veriyordu. kırk milyarlık öz kaynak diyor ama yüz elli, yüz altmış iki, yüz altmış iki milyarlık bir aktiflerimiz var. altmış iki, doksan dokuz desek finansal borçları çıksak, net borcu da çıksak arkadaşlar ne oluyor? elli dokuz altmış milyarlık bir e, öz kaynaklara sahip olmamız gerekiyor. Tamam, bu da var arkadaşlar. Şu an fiyatı biraz da bir tık daha pahalı gibi geliyor ama Ford'u ufak ufak, yani bir lot bir lot. Bakın çok değil zaten sekiz yüz lira yüksek bir fiyat. Bir lot bir lot alabileceğimiz hisselerden bir tanesi. Özellikle trade işlemleri yaparak gün içinde teknik analizde trade işlemleri yaparak da yedi yüz sekiz yüz lira bin lira kazandınız mı? Ama ne de olsa bin lira zaten bedavadan geldi. Gireyim şu bin lirayla bir lot Ford alayım. Dursun yatsın, ne de olsa sıfır maliyet diyeceğiz. Bu şekilde işlem yapabiliriz. Bu işlemleri de sizlerle ilerleyen dönemlerde gerekirse paylaşırım arkadaşlar isterseniz. Peki Ford'da e, şey de vardı. Şimdi Ford, e, Ford için arkadaşlar şu önemliydi. Hemen bir gelelim. Bizim beğendiğimiz kısımlar ve beğenmediğimiz kısımlar. Hemen buraya da gösterelim sizlere. Bakın beğenmediğimiz kısım varsa sizlerle ilgilenelim, e, paylaşalım. Halka açıklığı yüzde on yedi nokta yedi gerçekten çok güzel. Tamam, üç yüz elli milyonluk ödenmiş sermaye karşılık ödenmiş sermaye bölü öz kaynaklar bölü ödenmiş sermaye çok güzel. Ee, öz kaynak artışı da çok güzel. Net kar bölü ödenmiş sermaye de aynı şekilde arkadaşlar. Bakın bir çeyrekte iki çeyreğin net karını açıkladı. Çok güzel bir e, net kar oranı bu. Bu sürdürülebilirse, devam ederse ki devamını da bekleriz Ford'dan. Elektrikli araçlara da yoğun ilgisi var. O yüzden e, ticari araçlarda da çok tercih ediliyor. O yüzden Ford gerçekten bizim için avantajlı mı? Avantajlı. Peki bizim için önemli olan neydi?
Mali tablolar kısmına geldiğimiz zaman bakın dipnot kısmı önemliydi. Bizim için net yabancı para pozisyonu da önemli. Buraya geldiğimiz zaman ne diyor? Şu anda ekside gözüküyoruz diyor. Ama bu eksi son bu yıl artmış arkadaşlar. Daha geçen sene gerçekten güzel bir şeymiş. Ee, şu an yaklaşık iki katına yakın çıkmış. Döviz pozisyonu birazcık daha kötü. Ancak satışlarımız nereden geliyor? Bizim yurt dışı satışlardan geliyor. Gerçekten bire üç oranına yakın. Yurt içi satışlarından çok yurt dışı satışları çok kuvvetli arkadaşlar Ford'un. Bu da ne demektir bize? Yabancı döviz pozisyonuna getiren şirketlerden bir tanesi diyebilir miyiz? Di- diyebiliriz. Burada peki e, gelir tablosunu incelemeye gerek var mı? Yurt içi yurt dışı satışlar burada da var zaten. Buradan da bakabilirsiniz. E, ama buradan e, ne yok arkadaşlar? Bakın döviz pozisyonu yok. O yüzden iş yatırımından bakıyorum. Döviz pozisyonları bizim için şirketlerin gerçekten önemli. Şimdi bu şirketler uzun vadelidir. Ford'da arkadaşlar biraz daha kademe takip edilebilir mi? Biraz daha baktığımız zaman şirketin neyini görüyoruz biz? Ee, şöyle bir düşen kanaldan bahsediyoruz. Bu kanal oluşumunun birazcık daha sanki zamana mı ihtiyacı var? Ha? Yani biraz daha bir toparlanmaya, hatta şu kanal içinde kalmasına, bu kanalın bakın şu şekilde bir kanal hareketi yapmasına, hatta şöyle şuraya alalım. Şu kanalın kırılımına ihtiyacımız var. Ford'u buralarda alabilir miyiz? Alabilir. Yani Ford bu aralıkta düşen kanalda toplanır mı? Evet toplanır arkadaşlar. Bakın burada bir destek seviyemiz var tekrardan. Bu destek seviyesi bizim için kıymetli. yedi yüz yetmiş dört buçuk, yedi yüz yetmiş dört buçuğun altına inerse çok güzel yerlere gidecektir. Ancak bu yedi yüz yetmiş dört buçuk seviyesi gerçekten bizim için önemli arkadaşlar. yedi yüz yani yedi yüz doksan sekize çok gerek yok. yedi yüz yetmiş dört buçuk biraz daha güzel çalışmış gibi duruyor arkadaşlar. Bu seviyeye gelirse buralar gerçekten alım için, hatta şu aralık bizim için alım için uygundur. Şimdi nasıl teknik olarak şöyle de inceleyeyim. Nasıl ki biz arkadaşlar hemen şurada bir düzeltme de göstereyim. Bakın bir hisse düştü, tamam mı? Hatta şu şekilde yapalım. Ee, şurayı bir kaldıralım. Şurayı bir anlamanızı istiyorum. Burası birazcık dikkat edin. Bakın şöyle hissemiz bir düşen bir hareket izledi, izledi. Şu şekilde geldi. Ondan sonra şöyle durdu. Tekrardan bakın buraya kadar yükseldi ya. Şöyle bir yükseliş gerçekleştirdi. Ondan sonra tekrardan bir aşağı düşüş geldi. Şimdi bu neydi? Bakın burada şurada bir destek bölgesi var. Görüyor musunuz? Hemen bak ne kadar muntazam çizmiş. Burada bir direnç, burası destek olmuş, destekten tepki almış, kırılım gelmiş, altta durmuş.
Pullback'ini yapmış arkadaşlar. Tekrardan altına doğru bir ivme kazanmış mı kazanmış. Şimdi bu düşüşün işaretidir. Peki yükselişte neyi göreceğiz biz? Bakın şöyle çıktı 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 çıktı. Şu şekilde buralara kadar geldi. Ondan sonra düştü arkadaşlar. Şu şekilde şuradan geldi. Şöyle bir yatay hareket izledi. Şöyle tekrar çıktı. Şuraya tekrar geldi. Bu da nedir arkadaşlar? Ondan sonrasında hareketimiz bizim tekrardan böyle üstel yönlü olacaktır. Nasıl düşüşlerde böyle bir e, hareket olduysa yük, e, yükselişlerde de bu olacaktır. Şimdi bu hareketle bakın incelediğimiz zaman şu hareket birbirine benziyor mu? Bakın şöyle çıktı, çıktı, tekrar şöyle düzeldi. Ondan sonra düzeltme yapmaya başladı. Bakın sadece hareketlerini ta-, e, takip ediyorum. Ondan sonra buraya geldi. Aslında bizim için şuraya şu çıktığı noktalar bizim için kıymetliydi. Şurası güzel bir seviye olarak görüyor. yedi yüz on dört buçuk da var arkadaşlar bu arada. yedi yüz on dört buçuk gelirse de hiç korkulacak bir durum yoktur. Peki buradan da biz ne diyeceğiz? Ee, tekrardan bir üst seviye olan bin yüz bin dört yüz bandı aralığına gelmesini bekler miyiz? Bakın şuradaki alanla hemen hemen eşit bir alana gelmiş olmasını bekler miyiz? Evet, bekleriz. Peki orası da neresidir arkadaşlar? Yaklaşık olarak evet, ta bak bin yedi yüz elli liralara kadar teknik hedef gidiyor zaten. Yani bu da ne demek oluyor? Ford kendini katlayacak, hatta e, iki buçuk katı yapacak bir vadeye kadar tutabilir miyiz? Evet, tutabiliriz gibi geliyor. Tabii bunların hiçbiri alın satın tutun tavsiyesi değil. Şirketleri bu şekilde inceliyoruz arkadaşlar. Bakın kızımın ilk portföyünde olacak iki hisseden bahsediyoruz. İki tane temettü şirketi. Gerçekten çok güzel şirketler. Ödenmiş sermayeleri düşük, öz kaynak bölü ödenmiş sermayeleri yüksek, e, net kar bölü ödenmiş sermayeleri yüksek. Bu şirketler bizim için çok güzel avantajdır uzun vadede. Eğer kısa vadede zengin olmak istiyorsanız arkadaşlar trade edeceksiniz. Ancak ihtiyacınız para ve kredili işleminiz olmayacak. Ve e, bir hissede trade yapmayacaksınız. dört beş hissede trade yapacaksınız. Endeksi takip ederekten e, kısa vadeli grafiklerle endekse atlamayın. Uzun vadeli de teknik bizi ilgilendirmez. Yani normalde uzun vadede odur. Nerede yakalarsak oradan hisse alırız diyerekten işin içine e, dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu serinin devamı da gelecektir. Beğenip abone olmayı, yorumlarınızı e, bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar herkese.